Günümüzde sosyal medya hayatımızın ayrılmaz bir parçası haline geldi. İnternetin yaygınlaşmasıyla birlikte Facebook, Instagram, Twitter ve TikTok gibi platformlar sadece iletişim kurma aracından öte sosyal etkileşim, bilgi paylaşımı ve eğlence kaynağı oldu. Ancak bu bağımlılık beraberinde bazı tehlikeleri de getiriyor. Sosyal medyanın cazibesi. Sosyal medya, anlık paylaşımlar, güncellemeler ve etkileşimlerle dolu bir dünya sunuyor. Her an yeni bir içerik, bir arkadaşın hayatındaki bir değişiklik veya ilginç bir haberle karşılaşmak, kullanıcıların sürekli olarak platformda kalmasına neden oluyor. Bu durum, özellikle gençler arasında sosyal medya bağımlılığını tetikleyen önemli bir faktör. Tehlikeleri, sosyal medya bağımlılığı çeşitli olumsuz etkilere yol açabilir. Öncelikle insan ilişkilerini yüzeysel hale getirebilir. Bireyler gerçek hayattaki etkileşimlerini azaltarak sanal ortama yönelirler. Bu durum yalnızlık ve sosyal izolasyon hissini artırabilir. Ayrıca sosyal medya kullanımı psikolojik sağlığı olumsuz etkileyebilir. Kaygı, depresyon ve düşük özsaygı gibi sorunlar sürekli olarak başkalarının hayatlarını izlemek ve karşılaştırma yapmakla bağlantılıdır. Ayrıca sosyal medyada maruz kalınan siber zorbalık da ciddi bir sorun olarak karşımıza çıkmaktadır. Bilgi kirliliği. Sosyal medyada dolaşan bilgi kirliliği doğru bilgilere ulaşmayı zorlaştırır. Sahte haberler ve yanlış bilgiler kullanıcıların yanlış yönlendirilmesine sebep olabilir. Bu durum toplumsal kutuplaşmayı artırabilir ve yanlış kararlar alınmasına yol açabilir. Sosyal mesajlar. Bu bağlamda sosyal medya kullanıcılarına düşen önemli sorumluluklar var. Öncelikle sosyal medya kullanımını dengelemek, zaman yönetimi yapmak ve gerçek hayattaki ilişkileri önceliklendirmek önemlidir. Ayrıca eleştirel düşünme becerilerini geliştirmek, paylaşılan bilgilerin doğruluğunu sorgulamak ve siber zorbalığa karşı durmak da gereklidir. Sonuç olarak sosyal medya hayatımızın vazgeçilmez bir parçası haline gelse de onun getirdiği tehlikelerin farkında olmak ve bu tehlikelere karşı tedbirler almak elzemdir. Daha sağlıklı bir dijital yaşam için bilinçli ve sorumlu bir yaklaşım benimsemek herkesin yararına olacaktır. Bu ve benzeri içerikler için videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın.